Evet, merhabalar. Bugün Düello'da Otis'e 1 vs 3 atmayı deniyorum. Rakip böyle. İlk iki karakteri direkt salacağım. Buraları keseyim ben. Evet, saldım ilk iki karakteri de. Evet, şimdi taktik yapma zamanı. Şunu şuraya at. Sadece gelmesini bekleyeceğim. Şöyle sıkacağım. İllahi gelecek yani. Bekliyoruz. Şöyle. Dur, gelmesine izin vereyim, dur. Şu odadan sıkayım böyle. Gel artık. Geldi. Sen de öl. Evet, yaptık birini. Şimdi ikinciyi direkt böyle ultra atacağım. Bu aksı denemeyeceğim. Dur, neredesin? Lan! Oğlum bir ara ölüyordum. Aldın mı? 256 canlı kal. Lan bu şansa bak. Ne ballısın ha. Evet, yine yapacağım. Gel lan buraya. Kestim. Evet, kestim. Çok iyi. Abi keşke bir tane daha ultram olsaydı şu an. Aksa atardım. Sakin ol lan. Şöyle bir ultri doldursak. Şuraya doğru atsak. 7. Nerede? Oğlum nereye kaçtın? Attık mı 1 vs 3'ü? Attık lan. Evet, 1 vs 3 de attık Otis'le. Karşımıza gelen rakip de zor denedi. Lola da bayağı zorladı. Neyse, abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.